Merhaba. Bugün sizlerle beraber Slither.io oynayacağız. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şöyle başlayacağız şimdi Slither.io'ya. Başladık. Şimdi bu oyunun amacı şu şeyimizi biraz şuraya doğru, beni takip etmeyi kes lan. Şunu aşağı alacaktım da göt veren öldürdü beni. Amına kodumun iti. Gel buraya. Bu oyunda tek sorun var bak. Küçükken istediğini öldürebiliyorsun. Şey. Abicim şu kameranın amını dinle. Şuraya mı koysam acaba kamerayı? Bir dakika. Bunu buraya koydum. Bir şey yapıp bunları çevirebiliyorduk yerler. Şuna bastım. Kamera burada. Heh. Hayır. Kameranın yerini çok oynadım. Oyun için özür diliyorum. Hiçbir tane yem almıyorum. Bir tane büyük devi gözüme kestireceğim. Onu öldüreceğim. Çekilin lan buradan küçük veletler. Çekil önümden. Ve öldürdüm ki ben onu. İşi bitti onun. Ben demiştim onun işi bitti diye. Kolay gelsin annenin amı. Donald Trump, Donald Trump. Donald Trump. Ulan Donald Trump. Donald Trump'ınızın amına koyayım ya. En iyisi şurada dursun bu ya. Aynen. Ben hız yapamıyorum. Bak şimdi küfür edeceğim ha. Vallahi küfür edeceğim bak şimdi. Cin var arkadaşlar o tarafta. Orospu cin. Savaşladık. Ne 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 ne. Amına koydumun oğlu seni. Hı? Hı? Öl öl artık, öl lan. Öl he. Hakkım haram olsun size var ya, hakkım haram olsun. Hakkımı yiyen adam. Aha salyangoz. Sararım oğlum seni. Oğlum senin işini bitiririm ha. Sararım seni bak. Göt veren. Sardım vallahi sardım. <laughs> Sardım seni geri zekalı beyinsiz. Salyangoz. Evet, kamerayı buraya alıyoruz. En iyi oynayışımı yapacağım size. En iyi oynayışım. Şunu şöyle, ben böyle oynayabiliyorum ama kamerada elim gözüküyor. Kamera. He orospu çocuğu gel gel, yemimi yeme sen, ananı sikerim. Öl, heh, öldürdüm bak, gördün mü? Devleri öldürüyorum. Oğlum siktir git lan önümden. Hakkımı yemeyin ulan. Hakkımı haram ederim size.
Benim tek gıcık olduğum şey parmağım kamerada gözüküyor. Çekil. İçinden geçerim ha senin. Yarrak kafalı da mavi dev. Oh, oh, oh. Dıdıt. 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 Hamaleke bone leme yeme yeme köno ye babuye. Oğlum ben gerizekalı mıyım? Bende bir sorun var ya. Ben böyle oynamıyordum bu oyunu. Ben böyle oynamıyordum bu oyunu. Bekle hele dev getir bana. Ölmesi lazım. Oyunda hile var vallahi söyleyeyim ben size. Ha. Ben kendime bir skin yapacağım. Skin, skin. Skin yapacağım. Skin yapacağım kendime. Şu olmaz. Bu olmaz. Şunu takmaz. Bu ne? Bu olmaz. Şu olmaz. Bu hiç olmaz. Tabii ki de bu. Heh, gel buraya. Heh, böyle sikerim. Kral tacı var bende. Yemimi yeme. Orospu çocuğu yemime saldırma. Ben bunu sarar mıyım acaba? Çok merak ettim. Sarabilir miyim? Bunlar geri zekalı biraz. Gördüğünüz gibi kendini doluyor etrafında. Bu çocuk beyinsiz doğdu. Doktorlar onun beyninin olmayacağını söylese de iyi bir ümit vardı. Çekil lan. Abi bende bir mallık var. Kral tac varken herkes akıllı değildir. Bak ben de malım ya. <laughs> Gel gel buraya. Tamam. Ufak ufak adamlar öldüreceğim. Oğlum bak sike. <laughs> Hile yapıyorlar. Yemin ederim ki hile yapıyorlar ya. Öldür. Ölmen lazım. Çok fazla yüküm var. Aynen hocam. Oo, arkadakinde daha fazla var ama neyse. Oğlum siktir git, yemme göz koymayın bak. Ben öldürdüm onu. Keşke şu oyunda şey olsa amına koyayım. Herkes öldürdüğü kişiyi yiyebilse. Of ne güzel olurdu. Al. Seni saracağım oğlum, bekle sen. Böyle oyunun annesini yer ya. Yapayım bak. Ham yaparım oyunun annesini. Ben bir gerizekalı gibi oynuyorum bu oyunu ya. Ben bak yine beni şaşırttı orospu çocuğu ya. Bak. Sinirleniyorum ama bak. Sinirden ağlamak istemiyorum bak, yeter artık. Gel buraya. Ya çekil önümden amına kodumun gölü. Ay. Gel gel orospu çocuğu, sen benimle oynarsın ha, gel. Göt deliğine pompaladığım.
Arkadaşlar benim videolar niye böyle bok gibi çıkıyor? Ah tamam. Böyle içinize sarıp yediğinizde kimse sizin yeminizi elleyemez. Nokta bir nokta bir nokta bir. Orospu çocuğu gülen yüzlü gelsene buraya. Piç. Hele hele yiyin o yemi bir hele yiyin. Sıralamadayım mıyım ben? Daha 4000'iz oğlum biz. 7000 desek 3000 4000 daha kazanmamız lazım. Ham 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 ham. Seni de hele bir saralım biz. Şöyle akıllı olman lazım. Yazım ya. Ölürsem ağlarım vallahi burada şimdi. Bayağı puanımız var. Çekil lan önümden. İkiniz bana suikast mı düzenleyeceksiniz? Lale. Lale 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 lale. Kim öldüm ben? Videoyu durdurun izleyin. Kimi öldüğümü söyleyin yoksa ben bu oyunu sikerim. Oh. Oh, ordunun bütün yemini aldım amına koyayım. Birinci öldürmüş olabiliriz şu anda. Yeğenin amını sikerim bak. Oğlum bak senin de ananı sikeceğim bak yeter ha. Kamera var diye güzel oynayamıyorum ben ha, söyleyeyim size. Kamera olmasa anasını sikerim ortalığı. Hele 2 dakika bekleyin. Kamera varken ne kadar güzel oynadığımı göstereceğim bak. Kamera yok şu anda anasını siktim ortalığını, iyi bak. Ani kritik gönder. Amını deleceğim şimdi. Birinin amını deleceğim burada. Büyük biri yok mu ya? Sarayım hepsini şöyle. Hehehehe. Hehehe. Hehehe. Ah. Aslında bunu sarsam bir çok bir sikim olmaz ama neyse sarmam lazım. Aha. Aa. Öldürdüm onu sararak. Hele şöyle gitti. 1900 iyi. Yüksek bir şey alalım da öyle açacağım kamerayı. Boynum tutuldu ya. Yüksek biri de yok oyunda he. Rastgele geliyor amına kodumun ibneleri. Şunu da yiyelim. Sen yüksek birine benziyorsun bak. Sen mavili. Mavili peşimi bırakmayı kes. Peşimi bırakmayı kesmiyor. Nasıl bir cümle? Geri zekalı bana çarptı, öldüm o. 3000, 4000 olduk. Tamam, çok güzel oynuyoruz şu anda. Üle bile mutlu değilim ha. Üle. Şunların dördünü de bir sarayım da görün siz. Hele. Hatta 6-7 kişi var amına koyayım burada. Ya önümden çekil, ananı sikerim sen.
Ne güzel saracağım adamları gitti yarram yüzünden. Oğlum siktirin gidin lan, sikerim ben size. Hayır. Yemin ederim ki bunlar benimle oyun oynuyor ya. Abicim abicim git buradan, abicim git buradan, abicim git buradan. Uy, nasıl öldürdüm adamı gördünüz mü? Ben dedim size kamera kapalıyken sikerim ben bunları dedim. Kameraya zorum var benim. Öldürürüm seni bak. Kendin öl ya da ben seni öldürürüm bak. Acı bir şekilde öldürürüm seni. Çok acı bir şekilde öldürmek istemiyorum seni. Ama bunu hak ediyorsun dostum. Öleceksin. Öleceksin sen. Sen öleceksin. Öl artık. Hadi öl ya. İlla öleceksin oğlum, öl. Heh. Arkadaşlar 5000 şu anda. 5000 gücümüz var. Birinci olalım artık yani. Hayır kaçın. Ye amına kodumun yerinde var ya. Mesela korku oyunu çekeceğim. Hangisini çekeyim? Karar veremiyorum. Karar veremiyorum. Abi orospu çocuğu büyüktür diye ben bunu tek saracağım. Beklesin o. Asalet yapıyor küçüklerin önünde. Anasını sikeceğim onun ben. Küçük çık buradan. Küçük sana çıkmanı emrediyorum. Bak geri zekalı kaldı içeride. Sonra ağlayacak. Sen büyüksün ya, sen ananı sikeceğim burada ben, bekle sen. Küçük çıkabilirsin sen buradan. Seninle işim yok. Ay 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 ölüyordum ölüyordum. Oğlum sen öleceksin ki. Sen öleceksin. Seni yedi sülalem bulamayacak burada. Öleceksin sen. Ölsen artık kardeşim. Ben sana demiştim seni öldüreceğim diye. 7000 olduk. Şu anda 10. sıraya girmek üzereyiz. 10. sıraya girmek üzereyiz. Girdik ona bak. Pembe biziz en alttaki. Bakın şu skor tablosundan da bakın. Oradaki biziz işte. Artık büyüğüm birazcık. Birazcık dikkatli oynamam gerekiyor. Birazcık dikkatli oynamam gerek. Hele şu üçünü dördünü saralım ya. Ya gidin be amına koyayım. 3 kişi saracakken 5 kişi oluyor. Sarmam yetmiyor. He. 10 kişi birden sardım, görüyor musunuz? Böyle bir şey yapabilen var mı bu oyunda? Dediğim yerde kaydı durdurun, izleyin. O yarram kim öldürmüş beni? Merak ettim. Bir de benim videoları kimse izlemiyor he. Ben niye Eren Baba gibi, Enes Batur gibi, Rain Man gibi izlenmiyorum he? Bana bunu söyler misiniz? Ben niye Ahmet Can Dündar gibi izlenmiyorum he? Bana bunu söyleyin. Benim ayrılığım.
Öleceğim mi artık kardeş? Öleceğim mi? Bak ben seni öldürmek istemiyorum ama sen öleceksin kendin. Öleceksin ulan burada, öleceksin. Senin benden kurtuluşun yok. Ölme, 2 dakika ölme de şuradakini de alayım, bekle. Bekle bekle, ölme bekle. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Öldük. Oh. Yedinciyiz arkadaşlar. Oha lan. 6000 puan lazım bize şu anda. Ananın amı diyeceğim şimdi var ya, oyun olmayacak. Oğlum 10.000'den nasıl oluyor bu ya? Bu bir amına koyayım. Ananahu kamananakli. Çekil çekil orospu çocuğu çekil. Çekil. 100 kişi içimde şu anda arkadaşlar. Siz anlamazsınız onu da. 100 kişi falan içimde. Ordu içimde. Ordu var şu anda benim içimde. Ama şurayı kapatmam lazım benim. Kapan. Kapan ulan. Heh, kapattım. Bak sayın şimdi. 1, 2, 3 4, 5, 6, 7. 7 kişi var içimde. Hem yedinciyim hem 7 kişi var içimde. Bu ne demek oluyor? Ben bir proyum demek oluyor. Şöyle şöyle gideyim de bu gerizekalıların beyni karışsın. Oy oy oy, ölüyordum. Yeminle öldürüyordu beni. Ya hepsi de küçücük ya. Bir deve kadar olsa var ya şu anda. Lale. Eyvay seni lale. Lale. Düşük mahalle. Hala yedinciyim. Oğlum da 11.000 bile olamadık. 29.000 lan birinci. 30.000 olacak birinci neredeyse. Birinci olmamız için bir 35.000 falan lazım bize. Çünkü o da artacak birazdan. Bunlar niye böyle hızlanıp öldürüyor kendini, ben onu anlamıyorum. Bu çocuk beyinsiz doğdu. Küçükleri ellemek istemiyorum ama küçükler de içimde işte. Hala yedinciyiz. Hala 11.000'iz şu anda. Kral tacı da var kafamda. Orospu çocuğu bırak la yemimi piç. Ay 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 ay. Tamam sensin o sensin. Anca ram yersin.
15 biniz lan. Az kaldı 16 bine. Çok az bir şey kaldı 16 bine. 6. olmamıza çok az kaldı. Zaten 5. olunca şey olacak. 5. olmamız çok kolay ya. 2000 puan falan gerek. Öyle hele şöyle bir ordu alayım ben içime. Bakayım ne kadar uzamışız. Oo, bayağı kişi alabiliyorum içime. Oğlum o 10-15 kişi var lan içimde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişi falan var içimde. Yağan kanar söndürmez. Yarrak yarrak yarrak. Bir varım bir yokum. Neden bu kadar ciddisin? Emirhan Kuri oynarken bu oyunu. Hakkım haram olsun lan size. Hakkımı yiyenin amına koyayım. Emirhan Kurioğlu küfür ederse video biter. Evet arkadaşlar, telefon dönüyor mu? Dönmüyor. Çünkü neden orospu çocuğu? He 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 he. Ay ölüyordum. Yedinciyiz biz niye hala ya? Tamam şimdi bir kişi ölsün. Heh, şunu yiyince 6000 olacağız. Hop. Altıncıyız. Oğlum. Hop. Ay. Oğlum bunlar beni öldürebileceğini düşünüyor ama ben babayım burada. Çarp bir yere öl. Çarp bir yere öl amına koyayım. Senle uğraşamam ben. Dedim ben ona çarpsın bir yere ölsün amına. Sığır. Dördüncü olacağız. Annen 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 annen. Aa beşinciyiz la zaten. Tamam. Şimdi tam ya dördüncü de olacağız. Çok az kaldı dördüncü olmamıza. Şöyle bir 10 kişi daha alayım ben içime. Şöyle, şöyle. Bastır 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 bastır. At, çarpamam sana. Sana çarpıp ölemem. Taşak kadar bir şeysin amına koyayım. Sana da ölecek halimiz yok. Uy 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 uy. 1 2 3 4 5 6. Hepsi de büyük la bu sefer. 2 2 2'ye 3 ya da bir tanesi falan büyük. Pardon küçük. Oğlum ben nasıl bu kadar kişi alabiliyorum içime? Abi. Abi bana bak. Abi bana bak. Arkadaşlar ben kameramı açamayacağım ha. Böyle bitiririz oyunu.
Zora gelmeyen kendine gelsin. Birazdan açarım ben kamerayı belki. Üçüncü olduğumuzda falan açarız. Üçüncü kaç? 21 bin. Valla üçüncü çok az la. Üçüncü olurken, pardon dördüncü olurken belki üçüncü olabiliriz yanlışlıkla. Çok az çünkü üçüncünün şeyi. Gözümü kaşıyım dedim ama koyayım kaşıttırmıyor da oyun. Oğlum sen benim hakkımı nasıl yiyebiliyorsun? Bana bunu açıklar mısın? Değecek bir yere ölecek şimdi o gerizekalı. İyi bak sen. İyi izleyin. Değecek bir yere ölecek şimdi bak. Baba baba. Aa, birini öldürdü lan. Aferin aferin iyi. Birini öldürdü gerizekalı. Ben şöyle şunu yiyeyim. Oh. Teşekkürler kardeşim. Üçüncüyüz ya şu anda dediğim gibi. İkinci olacağız vallahi çok az kaldı. İkinci olmamıza çok az var. Hayır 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 hayır. Oğlum bu birinci var ya çok fazla şeyini şey yaptırıyor. Abi nasıl yaptım ben bunu? Tam birinci olduk öldüm ya. Bakın. 23.000 puanımız var. Birinciyiz yani şu anda ama öldük yani. Evet arkadaşlar videomuza sonuna geliyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Yatıyordum ben de, yatarak video çekmeyi severim. Videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Aa, biraz müzik açayım size. Bekleyin siz böyle. Bekleyin siz. Müzik falan açmayacağım. Hadi siktirin gidin artık. Oğlum sizi sikerim ha. Götünü siktimin orospular. Hele oradan bana iki çay getir, götünü siktimin orospusu. Ölüyordum lan.